Gezi olaylarında öldürülen gençlerin anısına. Efsane. Çakır tiken efsanesiydik. Gezi Parkı'ndaki ağaçları sevmiştik. Sarp dağların şelalesiydik. Dağlarda düşen su tanecikleriydik. Umudu kat ekmek arası katık yaptık. Biz bir yürekle nikahlandık. Baharın sonu, yazın başındaydık. Kirazlarla beraber kızıla boyandık. Bozkırda açan kıra çiçeklerdik. Yüreğimizi güneşe açtık. Sulansın, boylansın diye öfkemiz. Ekmeği Gezi Parkı'nda paylaştık. Kirazlar ha oldu, ha olacaktı. Haziran kapıya dayanmıştı. Düğünümüz için hepimiz sokaklardaydık. Tomalarla, tüfeklerle, zehirli gazlarla seviştik. Biz ölümle ha evlendik, ha ayrılmıştık.